Hoş geldin Nihal.
Hoş buldum. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Nereye gideyim? Ay defile yasak değil mi? Evet.
Defileye gitme.
Ne davetine gideyim? Çikolata davetine.
<laughs> Çikolata daveti gel.
<laughs> Bugün hiçbir şey yemedim de.
Canın mı istedi? <laughs>
<laughs>
Şekerim düştü konsepti.
Aynen.
Gülşah.
Ee, bence çantanı oraya koyma. Hani e, danteli görünsün onun daha güzel. Esprisi görülüyor. Ben eteğinle çizmeni beğendim ama belden üstünü beğenmedim Nihal.
Nesini beğenmedin?
Yani öyle kap ben öyle çok takım yani o tarz bacak açıksa üstün daha snob, daha kapalı olması hatta balıkçı bile olabilirdi uzun kollu devam etmesini. Tek espri yani bir yerde seviyorum. Çok parçalı, çok açık var. Lekeler çok var yani tenin çok görünüyor.
Espriyi bir yerde seven kızın ceketi. <laughs>
Puanlaması orada. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ayşenur.
Beğendim, güzel görünüyorsun.
Konuşmuyor musunuz?
Yani çok iyiymişiz de kötü hakkında kötü söylediğimi duymuş triplerine giriyor.
İyi dediniz canım. Hiç olmazsa geçiniyordunuz.
Ama ben arkada da söylüyorum ki ben yine geçinirim de burada bir şov yapmasına gerek yok. Ben söylediğim her şeyin arkasındayım yani söylediysem arkasındayım. Halka daha iyi görünüyor falan bunlar benim laflarım değil. Bunlara sizin de aklınız çalışır. Benim daha önemli işlerim var.
Bak sen oradan sadece onu almışsın. Ben senin samimiyetine inanmıştım ama boşmuş için.
Yo, ben sana arkada söylüyorum zaten Ayşenur senin tavırlarını beğenmediğimi neye takılıyorsun sen?
Senin için boşmuş. Tavırlar değil konu söz konusu. Hiç açmayayım yani. Açık konuşulacak bir şey değil zaten.
Yo ben senin zaten, ben sana en ağır şeyleri zaten yüzüne söyledim ki ne söylemiş olabilirim?
Çünkü bir insan bir insan kendi yaptığı şeyleri daha iyi bilir. Benim burada bir şey söyleyemeyeceğimi bildiğin için de üstüme gelme.
İşte bunu söylüyorum. Şaşırma Ayşenur. Evet ben Ayşenur iyi kalpli bir kız demişimdir seninle ilgili en fazla iyi, anladın mı? Ben zaten bunu arkada da söylerim, burada da söylerim.
Ya ne iyi kalplisi, yeme beni lütfen artık.
En fazla diyorum, sen bir anla da.
Gerçekten tahammül sınırlarımı hani zorluyorsun, anladın mı?
Neyin sınırlarını zorluyorum ya?
Bu öyle ufak tefek bir şey de değil yaptın.
Konuşmayı öğren önce. Biri seni doldurmuş doldurmuş yine patladım burada.
Kimse beni doldurduğu yok yani.
Evet saatli bomba tripleri, söylediklerine dikkat edeceksin o zaman.
Sadece gözümü açtılar o kadar. Demek ki çevrende ge- gezdiğin insanlarla dikkat edeceksin. Çünkü ortak oluyor, anladın mı?
Yo bu bir sır değil ki Ayşenur. Ben burada seninle ilgili gayet Çiğdem'e de bir şey söyleyebilirim.
Bu bir sır değil. Benim bile kendimle ilgili bilmediğim bir şey söylemişsin mesela.
Sana da söylüyorum çünkü.
Ben bile bilmiyorum. Kendimle hiç alakası olmayan, kendimle düşünemeyeceğim bir şey.
E, arkada gelip sorsaydın o zaman. Samimiyetime inanmıştın ya masum kız.
Arkada gelip sormak mı?
Arkada gelip sorsaydın o zaman.
Arkada yine şirin ayaklarına yatacaktın Nihal'cim.
Neyin şirini? Ben bir şey söyleyeceğim. Sana hiçbir zaman şirin davranmıyorum ki.
Senin için boş.
Yani herkese yaklaştığım gibi yaklaşıyorum sana da. Ben seni zaten arkadaşım olarak görmüyorum ki.
Sen kime nasıl iyi davranacağını çok iyi biliyorsun.
Neye şaşırdın?
Bu yolda devam et. İyi de yapıyorsun yani.
Ne yapıyorum ben anlayamadım.
Yaptığın şeyi sen iyi biliyorsun.
Ben bir strateji uyguluyorsam Ayşenur bunu sen anlayamazsın.
Yani kusura, ben stratejisinde falan değilim. Ben hala orada gördüğüm şeylerdeyim, anladın mı?
Orada gördüğün şeyleri biz göremediğimiz için boş oluyor ya.
İyi ki Özden'le burada bir kavga ettim ve duruş diye bir ortaya bomba bir laf attı. Çok önemli, çok değerli.
Yo, sen kendin zaten belli ediyorsun ki onun attığı lafla alakası yok.
Çiğdem de sen de iki gündür bunu söylüyorsunuz. Duruşuma aykırı hiçbir şey yapmadım. Çünkü sizi ciddiye alamıyorum, anladın mı?
Ciddiye alınacak bir yerin senin yok.
Ciddiye aldığımda nasıl küstüğümü görürsünüz.
O yüzden sen hayatı hiç kimseyi ciddiye almıyorsun.
Yo, atıyorum burada Öykü Hanım bana bir şey söylediğinde kafama takılır, üzülürüm. Belki çok hiçbir zaman öyle bir şey olmadı ama bir şey söylediğinde kızabilirim, küsebilirim.
Senin bir şeylere üzüleceğini ben sanmıyorum. Sende o da yok çünkü.
Bu benim ciddiye almamla ilgili. Seni, sen, senin neyine küseceğim ya?
Olmadığın bir insan gibi görüşme, görünmeye çalışıyorsun.
Sen beni kıracak ne söyleyebilirsin ki?
Kusura bakma, yemiyorum, yemiyorum.
Nesin ki ne söyleyesin, anladın mı?
Okey? Senin tanıdığın kadar benim de çok ortak arkadaşım var.
Duruş bekleme yani. Sizin gibi, senin gibi olunca böyle yamuluyor olabilirim azıcık.
Bak benim üzerime oynama. Benim ortak
Olabilir.
Çiğdem geleceğim, birazdan vereceğim sözü.
arkadaşlarıma benim üzerimle konuşma, benim üzerime oynama, anladın mı?
Birazdan vereceğim sözü.
Senin üzerine ne zaman oynamışım ya?
Benim bu programda yapmadığım şeyleri yaptım diye söylemişsin.
E, sene başında söylemişimdir, söylediysem de onu da senin ar- yüzüne daha kötülerini söyledim.
Yapmayacaksın. Karalama kampanyası başlatmayacaksın.
Neyin karalamasındasın sen ya? Zaten bir şey söyleyeceğim.
Karalama kampanyası başlatmayacaksın yani.
İnsanların tasarımlarına kendi tasarım dediğin için iki, iki sezondur karalama kampanyasını sana çalıştığın insanlar yapıyor.
Yapmayacaksın bunu, anladın mı?
Seni gerçekten tanıyan insanlar. Ben seni onlar kadar tanımıyorum Ayşenur.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten gereksizsin.
Peki. Çiğdem.
Beni niye katıyorsun?
Sen de çünkü bu duruş meselesinin üstüne değinmiştin.
Duruşu geldiğimden beri söyleyen kişi de benim, kendime de söylüyorum.
Bir duruşun yok.
Bu
Bu en son seninle barışmamdan türedi.
duruşun yok mu?
Herkes söyledi yani. Tek tek bekliyorum.
Ya herkesin söylediğini karıştırıyorsun.
Görünen köy kılavuz istemez.
Geçen hafta da Nihal Bile'yi ben söylemedim. Nihal Bile'yi e, Sima ve e, sanırım dün
Sima.
Ezgi,
izledim, e, sen söylemişsin. Ben söylemedim.
Ayşegül.
Hani ve sonra hani bir şeyler konuşuldu burada o konu üzerine. Ben söylemedim.
Sen de söyledin. Tartışırken söylediklerini hatırlamıyor olabilirsin.
Ben asla senin e, Nihal bile derken o Nihal Bile'yi bana bunu Nihal bile yapmadı.
Ay Sima söylesin, Ayşenur söylesin.
Bir dinleyebilir misin?
Ama Özden söylediğinde alınırım.
Bir dinleyebilir misin?
İkinci sen söylersen alınırım.
Sen tarzla ilgili diyorum ben onu. Ben Nihal bile yapmadığı bana yapılan kötü bir şey olmuştur. Onu bana Nihal bile yap.
O ayrı mevzu. Yeni bir moda çıkardınız aranızda. Duruşun yok. Pardon, ben buraya geldiğimden beri zaten gülüyorum.
Sen neyin? Aa.
İki dakika sana bir şey söylüyorum. Alınmaman gereken bir şey. Şakayla karışık söylüyorum ama kendi düşüncemdir. İki dakika sonra barışıyorum. Bunu tek yapan ben değilim.
Ben önce şunu bir düzeltmek istiyorum da sana duruşun yok lafını ben söylemedim.
Söyledin çünkü hatırlıyorum. Ama sinirlendiğinde ne söylediğini bilmiyorsun.
İkincisi Nihal Bile'yi iyi olarak bana Nihal bile bu kötülüğü yapmadı olarak söyledim. Arkasındayım hala. Tarzınla ilgili ben senin hiçbir şekilde öyle yorumlar yapmadım bir kere.
Tarzım da değilim arkadaşlar. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz.
Ama tarzdan konuşuyorduk.
Jüri de beğenmiyor zaten.
Ben dün seni çarptırdığım şey oydu.
Sabaha kadar beğenmeyin.
Ama üst üste konuşunca olmuyor Nihal ya.
Onda değilim.
Hala üst üste konuşuyoruz.
Sinirliyim çünkü.
Sinirli olabilirsin. Sıran gelince konuş, anlarım, dinleyeceğim seni de yani. O Nihal Bile'yi bir kere ben sana tarz anlamında söylemedim.
Ama konuyu yanlış anlamışsın. Ondan bahsetmiyorum.
Güzel bir şey anlamında söylemiştim. Anlamadıysan buradan düzelteyim. İster anlarsın, ister anlamazsın. Eğer özel hayatımla ilgili birilerine bir şey yazdıysan buna inanmam. Niye biliyor musun? Çünkü sen benim özel hayatımla ilgili hiçbir şey bilmiyorsun. Bir, hiçbir şey paylaşmadık.
Akıllı olduğunu düşünüyorum şu an.
Eğer
Olmayan şeyleri
Mantıklı.
yazdığını da söylüyorlarsa ben senin yazdıklarından daha fazlasını yaptım hayatımda.
yazıyor.
Bunu da böyle söyleyeyim. Eğer öğrenmek istersen sor, anlatırım.
Tamam.
Adımı senden bir kere daha duymayacağım.
Ne yaparsın?
Duymayacağım.
Ne yaparsın?
Sokakta benim adımı hiç kimseyle anmayacaksın ya.
Buradan ben gidene dek ya da sen gidene dek Ayşenur Balcı, Ayşenur Balcı, Ahmet dememi istersen öyle de söylerim.
Çünkü sen kendin olmayan şeylere inanan bir insansın. Sen şu çilek çocuk bilmem ne hayallerinin içinde yaşıyorsun ve söylediğin şeylere de inanan bir insansın.
Ee, çilek çocuk derken ben senin gibi, ben senin gibi hayal, bak bu platformla dışarıdaki gerçek hayatı karıştırmam, anladın mı?
Yani bütün hayatın hayalperestlikle dolu. Hayalcisin. Hayal, gör, hayal güzel bir şey ama gördüğün hayale inanmak kötü, anladın mı?
Ben, benim bu kadar ayaklarım yere basıyor. Allah, Allah'tan yardım diliyorum senin için.
Basmıyor havada işte, anladın mı? Sen kendini de hayal ürünü olarak görüyorsun bence.
Aynı şeyi senin için diliyorum. Kendin gibi düşünme. Hayatımı böyle sıkı sıkıya tutunduğum bir insan yok.
Ben kendim gibi düşünmediğim için böyle konuşuyorum işte. Demek ki uyanamamışım bu saate kadar.
Neyin uyanamaması ya?
Peki tamam.
Ben sanki ki sabah akşam Ayşenur'u arıyorum, dertleşiyoruz, çok iyiyiz, kankayız.
Kızlar tamam.
Sen burada herkese yaptığım esprileri sana yapınca mı?
Ya benimle öyle bir münasebetin olamaz zaten, anladın mı? Olamaz. Sen buraya ilk haftalarda geldiğinde yaptığın şeylerden dolayı olamaz.
Oynama bence ya. Ayşenur oynama. Sen de bana çok kötü şeyler söyledin. Ben de sana daha kötü bir şey arkandan söyleyemem zaten.
Ben sana hiçbir zaman senin söylediğin kötülükte şeyler söyleyemem.
Neler dedin? Bu insanlar biliyor.
Söyleyebilecek bir insan değilim.
Tamam Ayşenur. Çiğdem.
Artık ne söyleyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Tut ki öyle bir şey bile olsa artık hiçbir şeyden yaralanmadığımı üstüne basa basa da söylüyorum. En güvendiğim insanlardan olsun, hiç sorun yok.
Peki.
Sağ S ekini kabul etmiyorum.
Neyi?
Yani burada senin demen lazım ki bir şey söyleyeceğim. Ben ne demiş olabilirim ki yani? Dediğim şeyleri zaten şakayla karışık sizin yüzünüzde hepiniz biliyorsunuz ne düşündüğümü.
Sizin çok ortak arkadaşınız var.
Kötü ya da iyi.
Bir insanı özel hayatından vurmak çok kolaydır tabii ki de ama bunu
Çiğdem, benim arkadaşlarım inan oturup senin özel hayatını ben anlatsam da dinlemez. Anladın mı? Öyle düşün ya. Senin yani öyle bir şey yok. Ben şu an ne dediğini bilmiyorum, neyden bahsettiğini. İstiyorsa paşa gönlü bilir, arkada s- gösterir, ben de açıklamamı yaparım. İstemiyorsa umurumda değil. Düşman ol, ayağımı kaydırmaya çalış yapabiliyorsan.
yani olmayabilir de bir de böyle bir şey de olmayabilir.
Susar mısın? Esprili şey demiyorum ben.
Ben dinleyeceğim ama şöyle bir durum da var. Yarın öbür gün olur da böyle bir şey ortaya çıkarsa savunma fırsatım kalmayacak. Hani ilgilenmiyorum anlamında söylüyorum. Senin arkadaşların da benim kardeşlerim olur. Benim özel hayatımla ilgilenecek bir durumları olamaz o yaşta zaten.
Aynen bu mantıkla.
Bunu söylerken de ezerek değil bir kardeş gibi söylersen sevinirim.
Nasıl yani?
Hani benim arkadaşlarım senin özel hayatınla zaten ilgilenmezler.
Ezmek için söylemedim yani çok farklısınız, anladın mı?
Heh.
Hani seninle ortak...
E tabii ki de farklıyız. Çünkü ben farklıyım, sen farklı. Herkes birbirinden farklı.
Evet işte yani hiçbir şeyimiz ortak değil ki. Ben seninle ilgili ne anlatsam dinlenebilir.
Ama
Bu platformdan is- belki Ezgi'ye anlatabilirim. Çiğdem böyle böyle diye. Onun dışında dışarıda arkadaşım kim seni tanıyacak, kim seni dinleyecek yani.
kim seni tanı, senin kadar beni de tanıyorlar işte.
Yapmayın lütfen.
Eğer öyleyse kim seni tanıyacak ne demek?
Çiğdem şu an ünlülük mü yarıştırıyoruz pardon?
Allah aşkına ya.
Ayşegül.
Ee, ya Nihal, eteğinin arkasında hiç öyle bir parça olmasaydı, uzun olsaydı daha mı güzel olurdu diye düşünüyorum. Ben o incili çantayı sevmedim. Bu kadar.
Ezgi.
Ee, ben eteğini beğendim ama üzerine keşke uzun kollu bir şey giyseydin. Daha güzel olabilirdi eldivenlerinle birlikte. Göbeğinin açık olmasını çok sevmedim. Bir de çantanın oradaki o detayın üstüne gelmesini sevmedim. Sanki hani böyle elinde tutu- tutman, çantanı elinde tutman gerekiyormuş gibi düşündüm ama o fikir de güzel. Çantanın içine böyle ağır bir şey koymadıkça. <laughs> Gül gül. Böyle olmuyor.
Özden.
Nihal. Canını sıkma, boş ver. Güzel görünüyorsun çünkü bugün. Çantanı çok sevdim ben. Hem yani kolye olarak çanta gelmesi çok hoş duruyor. Buradaki dantel detayın güzel. Sadece eteğin e, kötü dikilmiş bir etek. Dikişlerini sevmedim. Arkadaki o dartlar, e, pensler şey duruyor. Potluk yapmış. Çizmelerin güzel. Üzerinde belki hani detaysız böyle bir ceket isteyebilirdim. Hoş durabilirdi. Saçın da güzel, makyajın da güzel. Gül birazcık, o kadar.
İyi misin? Neye bozuldun?
Yoruldum.
Herkes yoruldu. Hepimiz yorulduk. Az kaldı. Bir durgun, bir vazgeçmiş, bir bıkmış, bırakmış halin mi var? Yok.
Eskisi kadar sevmiyorum.
Burada olmayı mı? Neden? Neden? Bence bazı şeyleri söylemen lazım Nihal. Neden sevmiyorsun? Neden mutsuz oluyorsun? Ya alacak bir şey yok. Ya vallahi alacak bir şey yok. Ağlamanı gerektirecek bir şey yok.
E, yoruldum biraz. Çok sorumluluk bindi üstüme belki de ondan ama.
Nasıl bir sorumluluk?
Yani ne bileyim.
Arka arkaya
Samimi bulmuyorum artık burada sevdiğim insanları.
yaşadığın tartışmalardan sonra mı bu?
Tartışmakla alakası yok yani.
Sana zarar veren bir şey oldu mu?
Yani ruhsal, ya ben zaten hani çok fiziksel ya da hani psikolojik ya duygusal bir dönemimdeyim galiba ve hani sevdiğim insanlar böyle sevgisizliğini hissedince ben uzaklaşıyorum. Yani orada durmak istemiyorum. Şu anda da onu alıyorum. Yani o elektriği alıyorum. Üstümde bir baskı hissediyorum. Yani davranışlarımı çok fazla kontrol etmem gerekiyor gibi hissediyorum. O zaman mutlu olamıyorum.
Niye gerçek gerçek hislerin neyse öyle davran.
Yanlış anlaşılacakmış gibi. Hep çünkü artık beni severek bakmıyorlar.
Neyse az kaldı. Ha gayret diyorum. Tamam mı?
Evet, sizi çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi bol şans. Nihal Candan, çizme iki yüz lira, çanta elli lira, etek yüz altmış dokuz lira, bluz seksen dokuz lira.
Nihal, hoş geldin. Neden ağlıyorsun?
Sinirlerim bozuldu.
Sinir, sinirli misin? Kimde sinirlisin?
Efendim?
Kimde sinirlisin?
Ya genel.
Genel olarak. Özel bir kişi yok yani.
Efendim?
Özel bir kişi yok. Genel olarak.
Evet.
Zor. Çok zor. Sizin için de çok zor. Bizim için de çok zor. Son hafta. Normal aslında. Duygularınız oynuyor. Hem de gülüyorsunuz hem de ağlıyorsunuz.
Hı hı.
Yani.
Evet, sizden ayrılacağım için de üzülüyorum. Yani yaklaştık artık. Elenmesem de elensem de az kaldı.
Ama her şeyde sonu var. Ve yani buradan sonra inşallah başka bir işler, başka güzel şeyler yaparsın. Öyle bak.
Ya tabii ki o konuda bir endişem yok ama.
Sen zaten e, eskiden geliyordun, bizi ziyaret ediyordun.
Hı hı.
Buradan sonra tekrar hepinize gelin. Özlediğiniz zaman, kendinizi kötü his- hissettiğiniz zaman bize bir güç ya da bir tavsiye istediğiniz zaman gelin yani.
Yo, dinlendikten sonra geleceğim. <chuckles> Ünlüleri de rahat bırakmayacağım.
Evet, biraz dinleyin. Hepimiz biraz dinleme ihtiyacımız var. <sighs> Kolay değil. Nihal'cim, güzelim. Kız Nihal, güzel kadın.
<chuckles>
Çok kilo verdin ya.
Gerçekten mi?
Çok zayıfsın.
<chuckles> Teşekkür ederim sayenizde.
<laughs>
<chuckles>
Eee, güzelleştin sen burada biliyorsun. Çok güzelleştin yani.
Evet.
Çok başka bir şey oldun. İlk günleri hatırlıyorum ve bugüne bambaşka bir e, haline geldin.
Sizin sayenizde daha önce böyle hiç iyi görünmek gibi bir tedirginliğim ya da ne bileyim bir düşüncem çok fazla yoktu. Buraya geldiğimde sizlerin önerileri sayesinde, hani siz bu kadar kilolusun demeseydiniz belki zayıflamak hiç aklıma gelmeyecekti.
E ne mutlu bize.
Çok iyi oldu. Teşekkür ederim.
En güzel bir şey. Yani bunu duymak en güzel bir şey bizim, bizim için hakikaten. Ee, Nihal'cığım, bugün seni biraz fazla buldum.
Hı hı.
Hem de orada dekolte, dantel, hem de göbek kısımda açık, hem de kolları. Keşke üst kısım balıkçı yaka bir bluz giyseydin. O kadar açık olmasaydı. Başka bir çantayla. Ben o fikri çok beğenmedim. Hem de kolye hem de çanta aynı zamanda incili. Sen mi yaptın onu? İncir.
Evet. Yani bir arkadaşımla. Tabii ki ben bunu beceremem ama.
Neyse, bir şey yapmaya çalıştın ama e, yani kombin olarak fazla buldum bugün.
Hı.
Bir gün daha var.
Teşekkür ederim.
Haydi bakalım. Altı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyordun?
Davete çikolata daveti. Yeni bir çikolata çıkmış, onu kutluyoruz.
Gitme.
<chuckles>
Çıkma evden böyle. Siz Özden'le beraber mi oturuyorsunuz?
Hayır, herkes öyle zannediyor ama.
Komşu musunuz?
Evet, komşuyuz.
Ha.
Çok yakın oturuyoruz.
Özden mani ol.
<chuckles>
Ben zaten izin vermiyorum. Dinlemiyor.
Yani böyle davete gitme. Klipte dans et, bir şey yap filan ama böyle gidilmez.
Geç bir davetmiş. <chuckles>
Bak abi sözü dinle.
Tamam, Kemal abi. <chuckles>
Aferin. Beğenmedim. Yani alt kısmı güzel, üst kısmı çok yetersiz.
Hı hı.
Ivana'nın dediği gibi keşke bir triko giyseymişsin. Saçın makyajın güzel.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Kız Nihal. Bir ağlarsın, bir gülersin. Ay deli edeceğim beni. Nihal'cim senin sana bazı tavsiyelerim olacak.
Hı hı.
Bilirsin sen böyle biz pek bir severiz seni. Böyle sen işte bizim evin küçük yaramaz kızısındır. Bu kadar açık giyinme olur mu?
Tamam. <chuckles>
Göbeğini senin açmaya hiç hakkın yok. Göbeğini ne zaman açarsın biliyor musun?
Piercingimi ilk yaptırdığımda açarım.
İstediğin bir kiloya gelirsin, çok fit olursun, spor yaparsın.
İnşallah yarışmadan sonra spor. Hı.
Yani bu kulağında küpe olsun.
Hı hı.
Göbeğini açmanın orada ne anlamı var?
Ben bunu aslında bir defileden çarptım. <chuckles> Barbara herhalde.
Yani ben sende bu kadar böyle lüzumsuz bir şortu beğenmedim.
<chuckles> Hı hı.
Olmamış yani. Keşke çok kalın opak bir çorap giyseydin. Yine o bir tight gibi görünürdü. Bu böyle. Ben ya da sende istemiyorum böyle bir şeyi.
Daha derli toplu istiyorum seni.
Tamam, giymem.
Buna ihtiyacın yok. Böyle bir şeye senin hiç, çünkü niye biliyor musun? O kadar şeyin yerinde ki e, vizyo- vizyonu olan, görüşü olan, ağzı çok iyi laf yapan, zaten hukuk okuyorsun. Bunlarla öne çıkma çünkü bir karaktersin sen.
Hı hı.
Yani daha biraz örtün derim canım.
Teşekkür ederim.
Herhalde seni üzmedim.
Hayır, hiç üzmediniz. Kız Nihal dediğinizde üzmüyorsunuz.
Üzülüyor musun?
Hayır, kız Nihal dediğinizde içten üzülmüyorum.
Kız Nihal.
<chuckles>
<laughs> Aa, o senin markan oldu kız Nihal.
Aynen. <chuckles>
Altı bebiş.
Teşekkür ederim.